Ciğer sote için öncelikle yarım kilo ciğer alıyoruz. Bu ciğerimizi yaprak yaprak kesiyoruz. Daha sonra şöyle ince yapraklar halinde. Daha sonra bu ciğeri biraz da şöyle daha da inceltiyoruz. Birazcık zeytinyağı, daha ağırlıklı olarak tereyağı koyuyoruz. Ve yağımızın biraz kızmasını bekledikten sonra içerisine soğanlarımızı atacağız. Bu arada kavurmaya ekstra olarak yaklaşık 1,5-2 adet boyuna göre soğanın, büyük soğanlarsa 1,5 adet olur. Soğan kesiyoruz. Bir kısmı küp küp, bir kısmı halka halka. 2 adet orta boy domates doğruyoruz. Kızmış olan yağımızın içerisine soğanlarımızı atacağız. Sotenin içerisine ne kadar bol soğan koyarsanız ve o soğan ısıyla ne kadar uzun süre karamelize olursa ciğer soteniz de o kadar lezzetli olacaktır. Sotemin üzerine koyacağım. Maydanozları kıyacağım. Bu arada dediğim gibi 4 diş sarımsak kullandık. 2 adet orta domates. Onların da kabuklarını soyduk ve incelttik. İnce ince şeritler halinde kestik. Maydanozlarımızı ince ince doğradık. Soğanlarımız da karamelize oldu bu arada. Ben soğanımızın bir kısmını servis için tabağın altına koyacağım. Servis sırasında karamelize soğan yatağında servis ediyor olacağız. Şimdi sarımsaklarımızı ve yıkanmış ve kurumuş ciğerimizi, hafiften pişen ciğerlerimizin üzerine domateslerimizi ve kekiğimizi ekliyoruz.
Ciğer sotemiz pişti. İçerisine çok az tereyağı koyuyoruz. Son bir dokunuş, hem de parlamasını sağlıyor ciğerimizin. Ve artık ciğer sotemiz servis etmeye hazır. Daha önce ayırdığımız karamelize soğanlarımız vardı. Şimdi ciğer sotemizi de üzerine bu şekilde konuşlandırıyoruz. Bu arada ocağımızın altını da kapıyoruz. Bol soğanlı, sarımsaklı ciğer sotemiz. Üzerine maydanoz kıyılarak servise hazır hale geldi. Afiyet olsun.